Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ingenico I W L iki yüz elli P O S cihazı nasıl kullanılır onu uygulamalı olarak göstereceğim. Öncelikle şunu belirtmiş olayım. Şimdiki P O S cihazı Yapı Kredi'ye ait ve Yapı Kredi ile Albaraka'nın kullanımı aynı. Şimdi sizlere kullanımını tarif edeyim. İlk olarak Türkiye kartıysa fiyat yazıyoruz. Fiyat yazdıktan sonra yeşil diyoruz. Ekran temassız, alttan çiple ve buradan da manyetikle okuttuktan sonra işlemimiz gerçekleşir veyahut da sıfıra basıp da Q R kod çıkarırsak da Q R kod ile işlem yapmış oluruz. Yani dolar euro işlem yapacaksak eğer yabancı kart varsa ilk olarak yabancı kartı takıyoruz buraya. Yabancı kart taktıktan sonra bize seçenek sunuyor. Dolar euro diye biz oradan seçtikten sonra fiyat yazıyoruz. Daha sonra müşteri şifresini giriyor. Daha sonra işlemimiz de gerçekleşmiş oluyor. Mail order nasıl yaparız? Mail order için dolar, euro, T L fark etmeksizin ilk olarak fiyat yazıyoruz. Fiyatın burada T L olduğuna bakmayın. Daha sonra yeşil dedikten sonra kart, kart okutun dediği yerde kart bilgilerini giriyorsunuz. Kart bilgilerini girdikten sonra C V son kullanma tarihi, daha sonra size seçenek sunuyor. Şu tutarı diyor, dolar mı çekeyim, euro mu çekeyim? Siz o yukarı aşağı tuşlarıyla seçtikten sonra işlemimiz gerçekleşmiş oluyor. İptal hangi yerden oluyor peki? İptal şuna bir kere basıyoruz. Sol üst en üstteki tuşa bir kere basıyoruz. Daha sonra kart okutun diyecek. Eğer mail order'la yapmışsak bu kart bilgilerini yazmamız gerekiyor. Eğer normal yaptıysak nasıl okuttuysak o şekilde kartı okutmamız gerekiyor. Son işlem tekrarı nereden alınır? Son işlem tekrarı noktaya bir kere basıyoruz. Yeşile basıyoruz. Son işlemi tekrardan çıkarıyor. Oldu, slipimiz bitti. Açtık, slipi taktık. Şöyle slipi de taktık ve ittirdik. Yerine oturduk. Ana ekrandayken göstereyim. Noktaya bastık, yeşile bastık. Son işlemi tekrardan çıkarırız. Gün sonu işlemi nereden alınır peki? F'ye bir kere basıyoruz. F'ye basınca bizim menümüz açılıyor. Bir de bu grup kapma diye diyor. İşte bu gün sonu oluyor. Buna okey diyoruz ve gün sonunu almış oluyoruz. Herhangi bir şifre istemiyor. Ondan sonra şöyle aşağı doğru indikten sonra da iş yeri yardımdan da rulo talebinde bulabilirsiniz veya müşteri hizmetlerine ulaşabilirsiniz ve parametre işlemleri de burada. Bu tüm parametre ve güncel parametre var. Hangisini isterseniz onu yükleyebilirsiniz. O tüm parametre almanızı ben öneririm. Ondan sonra burada bir de kağıt ilerle seçeneğimiz daha var. Herhangi başka bir seçeneğimiz yok. Evet arkadaşlar, Ingenico I W L iki yüz elli P O S cihazının kullanımı bu şekildeydi. Umarım işinizi, işinize yarar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.